ÇİN'DEKİ MÜSLÜMANLAR İbn Abbas radıyallahu anh şöyle rivayet etmektedir: Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'tan dönerken Çin ülkesine uğradı. Orada Hazreti Musa'nın aleyhisselamın ümmetlerinden bir topluluk gördü. Uzun zaman önce muhtemelen büyük bir depremle yer yarılmış, o topluluk da bu yarılan yerden o tarafa gidip yerleşmişlerdi. Resul-i Ekrem Efendimiz onlarla karşılıklı sohbet etti. Cebrail aleyhisselam onlara "Biliyor musunuz konuştuğunuz kimdir?" diye sordu. Onlar "Hayır, bilmiyoruz" dediler. Cebrail aleyhisselam "Ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Onlar "Ey Cebrail! Hak Teâlâ ona peygamberlik verdi mi?" diye sordular. Cebrail aleyhisselam "Evet, verdi" dedi. Bunun üzerine onlar Resulullah Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme iman getirdiler ve şöyle dediler: Ya Resulallah, İmranoğlu Hazreti Musa aleyhisselam bize vasiyet edip sizden onun zamanına kimler erişirse ona iman etsin ve benim selamımı söylesin buyurdu. Resul-i Kibriya Efendimiz Hazreti Musa aleyhisselamın ve onların selamını aldıktan sonra şöyle buyurdu: Sizin evlerinizin aynı şekilde yapıldığını görüyorum, hiçbiri diğerinden farklı, yüksek veya alçak değil. Sebebi nedir? Onlar, Ya Resulallah, biz öyle bir topluluğuz ki aramızda büyüklük taslamaktan dolayı herhangi bir azgınlık olmaz dediler. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar sordu: Niçin evlerinizin kapısı yoktur? Onlar, kimse kimseye zarar vermez dediler. Peygamber Efendimiz yine, sizi hiç güler görmedim, neden buyurdular? Onlar, Ya Resulallah, Hak Teâlâ bize kitabında cehennemi insanlarla ve cinlerle dolduracağını haber verdi. Öyle olunca gülmek bizim neyimize dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ölülerinize ağlar mısınız diye sordu. Onlar, canı veren de alan da Hak Celle ve Ala'dır, biz niye ağlayalım dediler. Resulullah Efendimiz, hiç hasta olur musunuz diye sordu. Onlar, ey Allah'ın Habibi, bir kişi günah işleyince hasta olur. Biz günah işlemeyiz, o yüzden hasta da olmayız dediler. Peygamberimiz, madem hasta olmazsınız, o halde nasıl ölürsünüz diye sordu. Onlar, birimizin rızkı kesildiğinde ölüm meleği onun canını alır dediler. Resul-i Ekrem Efendimiz, sizden birinizin kız çocuğu doğunca sevinir misiniz diye sordu. Onlar, sevincimizden bir ay şükür orucu tutarız dediler. Peygamber Efendimiz, peki birinizin oğlu dünyaya gelince ne yaparsınız diye sordu. Onlar, iki ay şükür orucu tutarız dediler. Resulullah Efendimiz, alım satım işlerinizde terazi ve ölçek kullanır mısınız diye sordu. Onlar, biz asla alım satım için pazar kurmayız dediler. Resul-i Ekrem Efendimiz, hiç altın ve gümüş saklar mısınız diye soru. Onlar, altını ve gümüşü Allah'ın vaadine inanmayan kişiler saklar. Biz Allah'a iman ederiz, rızkımızı da veren O'dur. Niçin hazine yığalım dediler Peygamber Efendimiz. Onlarla bu şekilde konuştuktan sonra farz kılındığı için onlara zekatı ve namazı anlattı. Namaz kılabilmeleri için de kendilerine on sure öğretip oradan ayrıldı.